Değerli öğrenci kardeşim, öğrenci deyince bizim için, benim için akan sular durur. Eğitiminden spor imkanlarına, sanatsal faaliyetlerden sosyal yaşam olanaklarına kadar her konuda senin için çalışmalar ürettik. Üretmeye devam edeceğiz. Eğitiminde rahatlığını ve konforunu arttıracak sana özel bir müjdem var. Arkadaşlarınla ortak çalışma alanında buluşacağın, kafesinde çayını, kahveni ücretsiz temin edebileceğin ders kafen olacak. Öğrencilere ait ve gençliğe yakışır özel bir mekan. Amacımız bu mekanları evine en yakın mesafeye taşımak. Biliyorum, daha güzel, daha yaşanabilir, her yönüyle daha güçlü ve daha konforlu bir Kestel istiyorsun. Ve öğrencim ne istiyorsa ben de onu istiyorum. Haydi Kestel'im, gerçekleştirelim.